I T I N, I R S tarafından Amerika'da şirket kuran fakat orada ikamet etmedikleri için sosyal güvenlik numarası olmayan kişilere atanan dokuz haneli bir numaradır. Amerika'da vergi beyannamesi vermek, kredi başvurusunda bulunmak veya yatırım yapmak gibi çeşitli işlemler için I T I N numarasına ihtiyaç duyulur. I R S, I T I N aracılığıyla vergi yükümlülüklerinizi takip eder ve yasalara uyumunuzu denetler. Ayrıca sosyal güvenlik numarası alamayanlar FinCEN'a B O I raporu sunarken de alternatif olarak I T I N kullanabilirler. E-ticaret yaparken vergi beyanı sunmanız gerektiği için Amazon, Etsy ve eBay gibi platformlarda ticarete başlayabilmek adına I T I N numarasına ihtiyaç duyabilirsiniz. Mükellef tüm belgeleri sizin adınıza hazırlayarak I T I N başvurunuzu güvenilir bir şekilde tamamlar ve mükellef hesabınız üzerinden dilediğiniz zaman I T I N numaranıza erişmenizi sağlar. Amerika'da şirketiniz için hızlı ve kolay bir şekilde I T I N numarası almak istiyorsanız hemen mükellefe üye olun.